Merhaba sevgili yarışseverler. 6 Ekim İstanbul programıyla karşınızdayım. Bir hafta oldu sanırım. Bir hafta aradan sonra yine halka açık bir yayınımızla karşınızdayım. Bugün birkaç kelam edeceğiz ve sonrasında bugün güzel bir yarışçılık camiasından çok değerli, yaşayan efsane diyebileceğimiz mihenk taşlarımızdan sevgili Hakan Cantınaz'la bugün bir randevuleştik. Kendisi bizi kabul etti sağ olsun. Sizler adına oraya gittim. O da zaten bizim gibi düşünen birisi. İnanın ekranlar başında zaten öyle görünüyor da yakından gördüğümüz zaman ne kadar cana yakın, ne kadar hissiyatlı ve alçak gönüllü olduğunu belirtmek isterim. Biz aynı İbn Rüşd'le İbn Arabi'nin dediği gibi birbirleri için fikir beyan etmeleri gibi o benim gördüklerimi biliyordu, ben de onun bildiklerini görüyordum. Sizler adına atçılığın, yarışseverlerin daha ilerisi için daha da kolay bilgiye, doğru tahmine ulaşabilmesi adına Türk yarış atçılığının da ileriye doğru bir kalkınma hamlesi yaşaması için neler yapılabileceğini için ufak tefek şeyler masaya koyduk. Fazla vaktimiz olmadı. 2 saat kadar konuştuk. En başta Kaysbert'i konuştuk. Bunu ben kendisinden de aldığım değerli bilgilerle kitabımda yayınlayacağım. Zaten Kaysbert'le ilgili bir takım yazılar yazmıştım. Kendisine bir kez daha şükranlarımı sunuyorum. Tekrar güzel bir dostluğun temellerini attık. Sizler adına sevgili dostlar. Neden sizler adına? Unutmayınız ki yaşam eğer yaşanılası bir seviyede ise kılı kırk yaranlar ve sorumluluk üstlenip semer altına girenler sayesindedir. Bizler de Hakan Cantınaz gibi, benim gibi birçok nefer gibi toplumu en azından herhangi bir ilgilendiğimiz dalı at yarışı duygudaşlığını daha yükseklere taşımak ve bir değer haline getirebilmek için ne yapabiliriz sorusunu sürekli kendimize sorup bunun cevapları için mücadele ediyoruz. Bunu unutmayınız ve bunu kendimiz için yapmıyoruz sevgili dostlar. Toplumumuz daha yukarılara gitsin, dünya atçılığıyla entegre olsun, insanlarımız aydınlansın vesaire vesaire. Fazla da uzatmayacağım. Biraz da birkaç bir şiir okuyup bir felsefi cümleler söyleyelim. İçimiz ısınsın, bizi biraz düşünceye götürsün. Çünkü düşünme yetkinleştiğinde yakınmayı bırakır. Yakınma, suçlama, karalama düşünmenin henüz yetkinleşmediğini gösterir. Düşünme yetkinleştiğinde ise seyre döner. Sahih anlamda görürüz. Her şeyi sanatsal bakış açısıyla bakarız. Yani düşünmek çözümlerin annesidir. Evet, Mihri Dede'den küçük bir kuble okuyalım. Cehlin azabında kalsa bir insan, ona hiç acımaz bu çarkı devran. Uyuyan cahile desen ki uyan, der şunun katline ferman görünür. Evet sevgili dostlar, zaman sadece bireyi olgunlaştırır. Toplum olgunların ölüp cahillerin yeniden doğduğu yerdir. Evet sevgili dostlar, hemen arka plana alalım. Bugün Diyarbakır'da kurgu bankomuz otursa da sonuç alamadık. Ama Adana'da yine üyelerimize çok kolay bir şekilde sevgili dostlar birinci altılıyı armağan ettik. İşte birinci altılıda ilk ayak cazip atlarımız da vardı. Koşunun favorisi geldi. Dördüncü sırada önerdiğimiz bir safka kazandı. Damla bankomuzdu. Yine 2 numaralı safkan alternatif bankomuzdu. 1 numaralı safkan alternatif bankomuzdu ve 10 numaralı safkan da 3 atta çatı içinde vardı. Hayırlı uğurlu olsun üyelerimize. Birçok dostumuz yine 2 gün aradan sonra, bir gün aradan sonra sevgili dostlar bizim sitemizde boş yok, gerçekten öyle. Bir gün, iki gün beklersin ama üçüncü gün mutlaka bir şeyler yakalarsın. Yeter ki programlar tutarlı olsun. Elazığ'dan, Diyarbakır'dan bile sizlere biliyorsunuz zaten takip ediyorsunuz. 5 liraya, 10 liraya çok güzel oyunlar buluyoruz. İşte bugün şansımız yaver gitmedi ama çoğu zaman da sonuç alıyoruz. Altılı Ganyan'ın ikinci altılı Ganyan'da da maalesef son ayakta zikrettiğim küçük zamanını biraz gidişat bazlı. Çünkü çok kaçak safkan vardı. Epsilon, küçük zamanı, Baba Ak Yıldırım, King of Solid bu sebeple önermedik. Ama birçok bankomuz vardı. İşte Tek Aşkım kazandı. Yine 1 numaralı safkan 1.7 geçtik. 1.2 geçtik. 1.12 geçtik ki bunlar birinci atlardı sevgili dostlar. Ve 5. ayakta da yine birinci atımız kazandı. Ama işte bir atı bulamayınca maalesef bütün taşlar yerine oturmamış oluyor ve bizler de hep beraber kaybetmiş oluyoruz. Ama bazı dostlarımız da kendinden katkı yapıyor ve kazanç sağlayabiliyor. Zaten oyunu son aya kadar getirip bu kadar kolay bir getirip bir şekilde de sizler de katkı yapabilirsiniz. Unutmayınız ki bizler sizlere yol gösteriyoruz. Zaman zaman, çoğu zaman daha doğrusu kurgumuz tutmuş olsa da çözümlemelerimiz sizler için daha aydınlatıcı, daha yol açıcı olduğunu düşünüyorum ve tekrar tekrar üzerine vurgulamak istiyorum. Evet, gelelim fazla da uzatmadan Yarınki İstanbul altılımıza 1200 mesafeli bakalım. Hayır, İstanbul altılısını açmadık. Şuradan yanlışlıkla. Evet, yarına geçelim. Evet, İstanbul altılısını şimdi açtık sevgili dostlar. 1600 mesafeli handikap 21, 3 yukarı İngilizlere ait 1600 mesafeli çimde koşulacak bir koşu. Koşuya baktığımızda Heva, Watashi no Kiseki ve Beyond Expectation gibi 3 tane kaçak süratli safkan var. Koşudaki safkanların hep bütün performanslarını biliyoruz. Dikkate aldığımızda koşuda gelmeyecek safkan yok ama her zaman söylediğimiz gibi gidişatı hesap ederek sizlere elemasyon usulüyle sıralama vereceğiz. Bunları düşündüğümüzde ben Secret Eagle'ın ilk şansı safkan olduğunu, sonrasında Ankara'dan gelecek mesafede 36 ve 4 numaralı Performant'ın de bu pistte 34.96 yani 35'i var. Bu 3 safkanı ayırmayalım. 8-4-5 sonrasında 7-2 dileyen de kapatabilir sevgili dostlar. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağına geldiğimizde 2 yaşlı İngilizlere ait 1200 mesafeli şartlı bir koşu. Her sonucu açık koşular olduğunu zaten biliyoruz. İstediğiniz kadar şampiyon kanatlı safkanlar olsun, işte bir görmek lazım. Ayağının yere basışını, koşusunu, aksiyonlarını vesaire vesaire, tecrübesini, nefesini. Bu sebeple tehlikeli bir koşu, çıkan sapabiliyor, atlardan korkabiliyor. 3 tane safkanı öncelikle önereceğim sizlere. Long Runner'ın anneden kardeşi Chain of Destiny, galoplarında dereceler çıkaran Grup 1 tay deneme galibi Celeritas'ın kızı Royal Diadem, yine güçlü bir anneden olma Luxor tayı Iberian Girl 2-9-3, sonrasında 17-6 kesin sonuç için hepsi. Evet, Altılı Ganyan'ın 3. ayağına geçiyoruz sevgili dostlar. Kısa vade 8, 3 yaşlı Araplar 1600 çimde koşulacak bir koşu. Bu koşuda handikap puanı olarak Karaeski biraz yüksek gözüküyor ama bu safkan daha çok Elazığ'da, Ankara kumunda ve İstanbul sentetiğinde koştu. Ben çimde biraz geriye atacağım. Bunu en baştan söyleyeyim. Diğer safkanların koşularına baktığımızda da birbirleriyle yarım boy, baş, burun, foto olduklarını ben biliyorum. Videoları izledim. Ben son yarışında da favori önermiştim sizlere. Özakın diyeceğim. O gün bariyer dibine girdi. Ben bugün Gökhan Kocakaya nezaretinde çok iyi koşacağını düşünüyorum. Sonrasında Şah Ahmet diyeceğim sevgili dostlar. Şah Ahmet de koşuda bugün favori çıkabilecek Kızıl Şahin ve Çakıl'la yakın ara foto oldu. Ve biraz da cazip, yani şanslar eşit olduğu için cazip olması sebebiyle 9 ve önü 10 numaralı safkanı öne alalım. Sonrasında Çakılı sürekli geçen Kızıl Şahin'i yazalım. Bir de bugün önde boş kalabilecek pek de kaçak safkan yok. Son yarışında önde numara götüremediği için başarısız olan Karagülcan diyeceğim. Bu safkan da anne hattından Pikihan Devir gibi kalitelerle kardeş Karataş biniyor. 9-10-8-7, dileyen 3-2-5'i de ilave edebilir. Altılı Ganyan'ın geçiyoruz bir sonraki koşusuna sevgili dostlar. Her zaman olduğu gibi kafamızda yarışı koşturmaya çalışıyoruz. Gökyüzü bildiğiniz üzere güçlü bir Kaysbert kısrağı, muhtemelen yine numarayı alıp gidecek. Yüksel abi deseniz yine öyle grup tecrübeleri var. Onu rahat bırakmayacaktır Vedat abi üzerinde ve bunların arkasına da Sülümbike yerleşecek. Koşu bu üçlü tarafından tempoya sokulacak. Bunların götürüş hızı, koşu tempoları bence yarışın kaderini etkileyecek. Muhtemelen hızlanacak. Çok hızlandığı zaman da Bay Emir ve Yetim Ahmet ikisi birden sprinter. İkisinin de geliri var ve tabii ki Özçevik son grup 1 Niğbolu koşusunda ikinci oldu. Bu iki safkanı yani Ekürlerle Özçevik'i mutlak suretle yazalım. Bir de aklımda Sülümike var. Çok ters, çok güçlü bir at. Dileyen de istediği ata da kalem kırabilir. Evet, geçiyoruz. Altılı Ganyan'ın son iki ayında banko adaylarımız olacak. Bu koşuda Captain's K 80 handikap puanı ile 77, 80'e yakın handikap, yani gruptaki safkanların neredeyse iki katı. Mesafede de 1.30-97'lik derecesi var. Bir tek apranti binmesi benim kafama takıldığı için ben son ayağı kurgu bankosu olarak seçtim ama bu safkanı da kullanabilirsiniz. Ama istim üzerinde olan safkanlar var. Black Oliva bu pistte çok iyi koşuyor. Tak yine öyle Özcan Yıldırım üzerinde çok seri bir safkan. Hard Not to Love çok yetenekli bir kısrak. Doku'nun yavrusu Gökhan Kacakaya üzerinde, hatta 6 numaralı Miloçka ve 8 numaralı Last for Life ilk yarışında 6. oldu. 1500'de 1.32 koştu. 3. yarışında da farklı koşabilir. At yazacaklar için bu çözümleme ama Captain's K çok önde. Evet, Altılı Ganyan'ın son ayağına geldiğimizde satış 2 1900 çim. Bu koşuda Anıl abi son 4 çim yarışından 2 birincilik çıkardı. Handikap puanı olarak da 60'a yakın puanıyla rakiplerinden çok önde. Uzun da kısa da koşabiliyor. Güçlü de bir pedigrisi var. Üzerinde de Ahmet Çelik var. Artık güvenmemiz için bir neden de yok. Tabii ben at yazacağım. Burada cazip atlar oynayacağım diyenlere Ömer Şah bu aralar fena yarışlar yapmıyor. Baş parmak sürekli öneriyoruz bu safkan. Ertemiz'in kardeşi Şanarhan, Kondu Bey'i, Karaçulha, bunların hepsi, hatta Mecit Özü bile yazılabilir. Yani eğer favori kötü koşarsa bu safkanların hepsinin geliri olur sevgili dostlar. Ben şöyle bir şablon çıkarayım sizlere. Son iki ayak tek gözüküyor. Ama dileyen dediğim gibi farklı bir ayakta kendine has, şahsınıza münhasır bir kurgu yapmak istiyorsanız kimsenin atmadığı, kimsenin cesaret edemediği bir bankoyu da tek atıp işte bu Türkiye'nin tekleri diyeceğimiz yarın büyük AGF oranları çıkacak bu iki safkana da bunların yanına at yazarak beklentinize göre muradınızdaki yüksek ikramiye de Hedef belirleyip yol alabilirsiniz. Yani çözümleme başka bir şeydir. Kurgu başka bir şeydir. Bazen geleceğini bile bile son ayakta veya başka ayakta favorileri yazmayıp kupon yatıran veya risk alıp kazanan dostlarımız da var. Bunu biliyoruz sevgili dostlar. Her şey nasip. Bu sebeple benim söyleyeceklerim bugünlük bu kadar. Evet, yarın normal YouTube'daki videolarımız devam edecek. YouTube'da katıl butonuna basarak günde sadece 50 kuruşa bizim videolarımızı izleyebilirsiniz. Bu gerçekten durumu olmayan, bütçesi kısıtlı dostlarımız için bir uygulamamızdır. Onun dışında 4 tane programı biz sitemizde ses kaydıyla, bahis önerilerimizle sitemizde veriyoruz. Durumu iyi olan dostlarımız sitemize buyurur ve kazananlar kervanına katılabilir. Evet, hepinize yarınki yarışlar için bol şanslar diliyorum efendim. Hayırlı akşamlar olsun.